Evet masal sever çocuklar. Ben Duygu Öğretmen. Bugün sizlere dünya klasik masalları arasında kabul edilen Üç Küçük Sincap masalını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi o zaman koşun masala. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kuşlar tellal iken, sincaplar berber iken, anneleriyle beraber küçük bir kulübede yaşayan üç küçük sincap varmış. Gel zaman git zaman küçük sincaplar artık büyümüşler. Doğup büyüdükleri kulübeden çıkıp doğa hayatının içinde yaşamalarını sürdürmeleri gerekiyormuş. Günlerden bir gün anne sincap yavrularını yanına çağırmış. Sevgili yavrularım, hepiniz büyüdünüz artık. Doğup büyüdüğünüz bu evden ayrılma vaktiniz de geldi. Doğa hayatının içinde kendi yaşamınızı sürdürmeniz gerekiyor. Sizlere bir tavsiyem olacak. Bunu sakın unutmamanızı, her zaman bunu hatırlayarak yaşamanızı sürdürmenizi diliyorum. Ama sakın bu söylediğimi unutmayın. Ne iş yaparsanız yapın, her zaman en iyisini yapın. Sincaplar yeni güne uyanınca anneleriyle vedalaşmak zorunda kalmışlar. Hüzünlü ve heyecanlı bir bekleyiş içerisinde ormana doğru yürümeye başlamışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Sonunda kendilerine ev yapabilecekleri güvenli bir yer bulmuşlar. Herkes evini nasıl yapacağını düşünmeye başlamış. İlk olarak küçük sincap kararını açıklamış. Ben evimi samandan yapacağım. Çünkü hem zahmetsiz hem de yapımı çok kolay demiş. Evini çabucak yapıp orman sakinlerinin yanına gidip oynamak istiyormuş. En küçük sincap saman balyalarını biriktirerek evini bitirmiş, diğer kardeşlerine seslenmiş. Hey! Buraya bakın! Ben evimi bitirdim. En büyük sincap küçük sincapın yanına gelerek, sevgili kardeşim, bu yaptığın ev hiç güvenlikli bir ev değil. En küçük bir fırtınada ya da en ufak bir kurt saldırısında bile bu yaptığın evde korunamazsın demiş. En küçük sincap annesinin öğüdünü dikkate almadığı gibi abisinin sözlerini de dikkate almamış. Bana bir şey olmaz, merak etmeyin demiş. Sıra gelmiş ortanca sincaba. O da evini keresteden yapmaya karar vermiş. Bulduğu dal parçacıklarını biriktirerek ahşaptan küçük bir ev yapmış. Küçük kardeşininkinden daha sağlam olmuş ama onun evinden de pek güvenlikli olduğu söylenemezmiş. Ortanca sincap evini bitirdikten sonra abisini çağırmış. Abisi ortanca sincapın yanına gelmiş.
Sevgili kardeşim, evin güzel ama hiç de güvenli görünmüyor doğrusu. Bir kurt saldırısında evin hemencecik yıkılabilir demiş. Ortanca sincap, benim yaptığım eve hiçbir şey olmaz. Hepsini ceviz ve meşe ağacından yaptım. Siz kendinize bakın demiş. En büyük sincap, karar sizin. Annemiz hepimizi uyarmıştı. Ne yaparsanız yapın ama en iyisini yapın demişti. En küçük sincapla ortanca sincap evlerini en kısa sürede bitirmişler. Doğrusu keyiflerine de pek diyecek şey yokmuş. En büyük sincapsa hala evini yapmaya devam ediyormuş. Çünkü o evini sert kayalardan yapıyormuş. İki küçük sincap abilerinin yanına gelip, "Aman abi, senin yaptığın düpedüz korkaklık. Alt tarafı bir ev yapacaksın. Bu kadar zahmete ne gerek var" diye abilerine söylenmeye başlamışlar. En büyük sincap kardeşlerinin bu sözlerini aldırmadan evini yapmaya devam etmiş. Bir haftanın sonunda sert kayalardan yaptığı evini anca bitirebilmiş. Çok yorulmuş. Gel zaman git zaman bir gün aç bir kurt sincapların yaşadığı bölgeye gelmiş. Samandan yapılan kulübeyi görünce hemen içinde birinin yaşadığını anlamış. Küçük sincap da kulübesinde uyuyormuş. Birdenbire kurdun hırıltılarını duyup uyanmış. Kurt kapıyı çalmış. "Hey sincap, kapıyı aç! Kapıyı açmazsan pençelerimle saman balyalarını parçaladığım gibi seni de parçalarım" demiş. Küçük sincap, "Benim evim çok sağlam, hiçbir şey yapamazsın" demiş. Kurt saman balyalarına pençesini vurduğu gibi balyalarını dağıtmaya başlamış. Küçük sincap can havliyle kendini dışarı atmış. Doğruca ortanca kardeşinin kulübesine koşmuş. Ortanca sincap kapıyı açtığı gibi küçük sincapı kulübesinin içine alıvermiş. Küçük sincap, "Kapıyı hemen kapat kardeşim, kurt buraya gelebilir" demiş. Ortanca kardeş, "Korkma, burası çok güvenli, kurt buraya gelemez, gelse bile bize hiçbir şey yapamaz" demiş. Küçük sincapın izini takip eden kurt ortanca sincapın yaşadığı kulübeye gelmiş. "Hey, açın kapıyı, yoksa içeri gelirim, hepinizi pençelerimle parçalarım" demiş. Ortanca sincap, "Korkma kardeşim, hiçbir şey yapamaz" demiş. Kurt öfkelenmiş, pençeleriyle tahtaları sökmeye başlamış. İki sincap aç kurdun elinden canlarını zor kurtarmışlar. En büyük sincapın evine sığınmışlar. En büyük sincap küçük kardeşlerine kapıyı açarak onları içeriye almış. Küçük sincaplar korkudan tir tir titriyor. Ya kurt buraya gelirlerse diye çok korkuyorlarmış.
En büyük sincap, "Korkmayın kardeşlerim. Burası çok güvenli. Kurt buraya gelse de bize bir şey yapamaz. Merak etmeyin, bırakın artık endişelenmeyi" demiş. Aç kurt en büyük sincapın kapısına dayanmış. Kapıyı çalmış ama kimse ona kapıyı açmamış. Hırlamış, bağırmış, çağırmış ama sincaplar hiç oralı olmamış. En büyük sincap, "Hain kurt, git buradan. Ne yaparsan yap sen bu eve giremezsin. Çünkü bu ev çok güvenli" demiş. Kurt ne kadar uğraşmışsa da en büyük sincapın sert kayalardan yaptığı evi bir türlü yıkmayı başaramamış. Aç kurt eve girmek için başka çareler aramaya başlamış. Evin üzerindeki bacayı görmüş, bacadan içeri girmeye çalışmış. Kurdun çatıda olduğunu anlayan en büyük sincap, kurdun bacadan girebileceğini anlamış. Derhal hemen bacanın altındaki şömineyi yakmaya karar vermiş. Kurt bacadan hemen aşağıdan gelen duman boğazına kaçmış. Boğazına duman kaçan kurt can havliyle kendini dışarı atmış ve ormanın derinliklerine doğru koşmaya başlamış. Aç kurdun saldırısından kurtulan küçük sincaplar sevinçten birbirlerine koşarak sarılmışlar. Bir süre sonra üç küçük sincap ormanda anneleriyle karşılaşmışlar. Başlarından geçen olayı annelerine anlatmışlar. En küçük sincap ve ortanca sincap annelerine sarılıp ondan çok özür dilemişler. "Anneciğim, özür dileriz. Senin sözünü dinlemedik. Az kalsın canımızdan oluyorduk. Şu kısacık zamanda çok şey öğrendik. Sen çok haklıymışsın. Ne yaparsak yapalım en iyisini yapmalıymışız" demişler. Annesinin yanına giden en küçük sincap, "Haklıymışsın anneciğim. Bu dünyada ne yapıyorsak en iyisini yapmalıymışız" deyip kardeşinin söylediğini tekrarlamış. Annelerine söz veren küçük sincaplar bir daha hiç tembellik yapmamışlar. Abileri gibi yaptıkları her şeyi özenle yaparak en iyisini yapmaya çalışmışlar. Küçük sincaplar o günden sonra hiç tembellik yapmamış dediğimiz gibi. Sizler de hiç tembellik yapmayın. Çalışkan davranıp ormanda mutlu ve güvenli bir yaşam sürdürmeye başlamışlar. Gökten 3 tane elma düşmüş. Biri sincap ailesinin başına. Biri bu masalı okuyan benim başıma. Biri de bu masaldan ders çıkaran sizlerin başına düşmüş. Hoşça kalın çocuklar. Başka masalda görüşmek üzere.